Technopat'tan herkese merhabalar. Huawei'nin üçe katlanan telefonu, yeni saati ve de WiFi yedi router'ı geldi. Bütün bunların hepsini aslında görmek için biz Huawei'ye geldik. Çünkü bu elimde gördüğünüz şu an Türkiye'de satışta değil ve muhtemelen satışta olmayacak. Yani en azından yakın tarihte. Şunu bir kutusundan çıkartıp size şu güzelliği göstermek istedim. Şöyle açtığınız zaman bugüne kadar görmediğiniz bir şeyi göreceksiniz. Tabii internette videosunu izlemiş olabilirsiniz ama ben şöyle biraz daha Türk usulü bir kutu açılışı yapacağım. Arkadaşlar üçe katlanan bir akıllı telefon var karşımızda. ikiye katlananlara alışmıştık ama ben bu kadar ince bir şey beklemiyordum. Müthiş bir hissi var. Elimde çok hafif ve çok ince. Yani mühendisliğin geldiği noktayı gösteriyor bu. Şöyle inceliğini görebiliyor musunuz? Bakın şöyle kenarlardan göstermeye çalışıyorum size. Ama şu hoparlörlerin ızgaralarını falan şöyle bir göstereyim. Çok dikkat çekici. Kameranın köşelerini de yeni Watch G T beş Pro'daki modele benzetmişler. Yuvarlağın çevresinde böyle sekizgen detaylar var. Ve şu arka kaplama dokusunu ben çok beğendim. Kırmızı rengini özellikle çok beğendim. Bu bana zamanında böyle arkası deri kaplı Note üçü aldıran arka kaplamaya çok benziyor. O yüzden daha önce de beğenmiştim. Şimdi nasıl katlandığını size göstereceğim. Şöyle arkadaşlar. Bakın. Telefonu görüyor musunuz? Elimde normal bir telefon var şu an. Ve şu an böyle çarşaf gibi gazeteyi açmış okur gibi karşımda kocaman bir ekran, kocaman bir telefon var. Telefon tablet dönüşümü kusursuz şekilde gerçekleşiyor. Farklı yöne doğru katlanıyor. Bir tanesi geriye, bir tanesi böyle içeriye. Şöyle görebilirsiniz. Hani internet videolarında görünce sahte mi, üç D mi, animasyon mu diyorsunuz? Hayır, gerçek. Şu an elimle tutabildiğim kalınlıkta bir telefon yapmayı başarmışlar. İnovasyon budur, yenilik budur arkadaşlar. Şöyle masanın üzerine koyayım. Yakın detaylarını size şöyle bir katlı halinde de görün lütfen. Bu gerçekten inanılmaz bir telefon. Huawei'nin Mate X T modeli. üçe katlanan telefon iki kez katlanabiliyor. Şu şekilde açtığınız zaman katlıyorsunuz, açıyorsunuz. Şöyle tekini açtım. Şimdi ikincisini açtım. Böyle görüyorsunuz. Çok güzel. Bir de özellikleri de güçlü ama şu an içinde Çin ROM'u var bunun. Çok fazla kurcalamayacağım. Sadece kamera çıkıntısından masanın üzerinde şöyle duruyor. Bakın. Dengeli durmuyor. Hani bir eksi arıyorsanız hadi kusur arayalım, bunu da bulalım. Birinci kusur bu. İkincisi kat izlerini görebiliyorum. Kat izlerini de gayet rahat bir şekilde özellikle ışığı üzerine yansıtınca tavan ışığını. Ama telefonun arka estetiği, kenar çerçevesi, ekranındaki renk, fontlar her şey çok güzel gözüküyor. E bir de kutu içeriğini de göstereyim. Böyle bir kutu yapmışlar. Bu kutuyu da muhtemelen hani görmeyeceksiniz. O yüzden Şöyle bir bu fantastik kutuyu da sizlerle paylaşmak istedim. Beraberinde kulaklıklar da geliyor. Şöyle kulaklıkları da koymuşlar kutuya. Eskiden bilim kurguda gördüğümüz tasarımlar bunlar. Çakmak adaptörü şarj için seksen sekiz wattlık süper şarj araba şarj adaptörünü kutu içeriğine koymuşlar. Şuraları da göstereyim. Tip A, tip C, tip A. Üzerinde yirmi volt, on volt, üç amper, yirmi volt, dört amper olarak yazıyor. Hatta şu süper şarj yazısındaki seksen sekiz wattı da sizlere göstereyim. Bakın arkadaşlar. Yani adamlar kutuya bunu bile koymuş. Şurada neler var? Şunlara da bir bakalım. Gerçekten zengin bir kutu içeriği. Ama zaten bu çok zengin bir ürün. Şöyle şarj cihazı var. altmış altı wattlık bir şarj cihazı. Süper kompakt. Kabloları var. Kabloları tip A, tip C kablosu var bir tane. Bir tane de ne var? Tip C, tip C kablosu var. Bunun içerisinde anladığım kadarıyla normalde bu telefonun kabı kılıfı var. Diğer kutudan çıkan kılıfı da sizlere göstermek istiyorum. Siyah model için ve kırmızı model için anladığım kadarıyla böyle karbon fiber görünümlü çok güzel kılıflar yapmışlar. Kırmızıya siyahı takarak önce <laughs> ters renk. Şöyle nasıl takılıyorsun? Şöyle takılıyor. Bir de kırmızıya kırmızıyı takarak da Mehmet Ali gibi şu an videoyu çeken bu ters renkten rahatsız olacak arkadaşlarımız için özel kılıfı takmış oluyoruz. Bakın koruma kılıfını da taktım. Hatta bu bir kickstand arkadaşlar. Gördünüz mü? Şu an bütün oryantasyonları denemedim ama arkadaşlar şunu böyle çevirebiliyorsunuz. Bakın hop istediğiniz gibi çevirebiliyorsunuz. Yani teorik olarak aslında şöyle niye durmuyor anlamıyorum ama şöyle yapsak heh, öyle de olmuyor. Farklı bir durdurma şekli varsa eğer, heh, buldum. Nihayet buldum. Bakın arka tarafı şöyle yapınca şu şekilde ayarlayınca oluyormuş. Yani kendi içerisinden çıkan kılıf ile dik bir şekilde videoda izleyebiliriz. Muhteşem bir şey. Hadi buna bir yandan, bu bir yandan dururken diğerini de kutusundan çıkartalım. Diğer rengine de bakalım. Onu da göstereyim. Madem iki kutu var, ikisini birden kutusundan çıkartacağım arkadaşlar. Bir tane yetmedi. İki tane. Hı. Şunun altındaki kayış durmadığı için yine devirme usulüyle çıkarttım. Siyah ve altın renkli olan da güzel duruyormuş, görünüyormuş yani. Dokunuş hissi de çok güzel. Şurası da çok hoş. Yine ters yöne doğru katlayıp kırmamak lazım. Onu anladım. Şöyle katlıyoruz. Yine tekrar bunu açıyorum. Şöyle açmak daha kolay oluyor. Hop. Kamerası da bayağı iyi duruyor. Geniş açı yapayım ki bir şeyler gözüksün. Geniş açı bir x, iki x, beş buçuk, on, artık odaklamıyor. Ama kameradan ödün vermeden böyle bir telefon yapmış olmalarını takdir ettim. Elimde şöyle tuttuğum zaman gördüğünüz ekranı başka bir telefonda görmeye, yapmaya imkan yok. Bu özel bir şey, bu sıra dışı bir şey. Siz de şahit olun istedim. Portre modundaymış bu. Fotoğraf modu da var, video modu da var. Video modunda dikey videoyu çekip uzaktan görmeye de imkan sağlıyor tabii ki. Ama tabii arka tarafta bir ek ekran yok. Ekranlar hep bu tarafta. Bu da değişik bir tasarımın farklı yönleri. Şöyle bir video izleyeyim. Sesi bir açacağım.
Daha hassas ölçüm yaptığıyla övünür ve özellikle profesyonel sporculara baktığınız zaman pek çoğunun Garmin gibi markaların akıllı saatlerini kullanır.
Güzel görünüyor. on altıya dokuz oranda ekranın içerisinde bence güzel oturdu. Parlaklığı kıstım. E, kaç bakalım. Kalitesi yedi yüz yirmi p değil. Şöyle bir dört K göster ya. Şöyle bir dört K'da görelim bunu. Evet, video konusunda şu an <laughs> yani diyecek bir şey bulamıyorum. İkiye açılan ekran gördüğümde gerçekten aradığım büyük video oranını bulduğumu düşünmüştüm ama o kareydi. Bu on altıya dokuz. Harika duruyor. Bir de elimi yormuyor. Elde tutması çok kolay. Tabii ki standıyla da açabilirim ama biraz uygulamalara bakalım. Şöyle Gbox açayım. YouTube Müzik, Google uygulamaları. Hepsini buraya koymak mümkün. Genshin Impact'e bakalım. Oyun açalım. Oyun hızlandırma, yanlışlıkla dokunma önleme filan. Üste hemen bu oyun yöneticisi açıldı. Böyle bir ekranda oyun oynarken acayip bir şekilde hani tabletten daha iyi bir deneyim aldığımı düşünüyorum şu an. Çünkü tabletten daha ince, çoğu tabletten daha ince. Bu kadar ince bir tablet pek kullanmadım. Çok hafif. Bu telefon yerine tablet kullanıyormuşum hissiyatı var. Ama tam da değil. Çünkü kenar çerçeveleri çok ince. Ya böyle bir şey yok arkadaşlar. Onu açık söyleyeyim. Normal bir telefon kullanma deneyimi değil. Onun ötesinde bir şey. Ekran oranı çok iyi geldi. Bunu deneyimlemek çok farklı bir şey. Sadece büyük bir ekran olacağını düşünüyorsunuz. Yani ne var ki daha büyük bir ekran. İşte tablette olsa aynısı. Ama öyle değil. Çünkü avucumun içinde bu arka kısım çok ince olduğu için dokunma hissiyatı çok farklı. Ekran oranı dediğim gibi güzel. Şu ekran içi kamera da olmasa mükemmel olacak. Şu çerçeve bir gözüme değişik, ilginç geliyor. Tasarımda böyle çift menteşe olunca böyle bir güzel bir şey yapmışlar.
Huawei Mate X T ya da X T Ultimate Design, G R L A L on, HarmonyOS sürümü dört iki sıfır, bellek on altı gigabayt, bir terabaytlık da depolaması var, bin yirmi dört gigabayt, üç bin yüz seksen dörde iki bin iki yüz otuz iki pikselmiş. Baktığımız zaman bunlar özellikleri. Depolaması şu an boş, çok güzel analizini sunuyor, güvenlik. Her şeyi rahat rahat görüp yapabiliyorum. Gizlilik ayarları, dijital denge ve sağlık, Huawei Asistan, cüzdan ve ödeme. Çin'e gittim. Çin'de zaten her şeyi artık kolayca yapabiliyorsunuz ödeme uygulamalarıyla. Aha, yazılım güncellemesi de gelmiş. Zaten telefon hakkında kısmı da burasıydı. Galeriye bir girip bakacağım. Galeride benden önce gelen, bizden önce gelen editörler de fotoğraflar çekmiş. Şöyle çektiğimiz fotoğrafı görebiliyoruz. Ha, Huawei'nin Wi-Fi yedi router'ı var yanımızda. B E üç. Bu da büyük bir yenilik. Wi-Fi yedi router'dan da birazdan bahsedeceğim sizlere. Çekilen diğer fotoğrafları görüyoruz. Bu ana kameralarla çekilen fotoğraflar güzelmiş gerçekten. Telefonla konuşurken artık Bluetooth kulaklık kullanıyorsunuz. Zaten kutudan da kulaklık çıkıyor ama hadi diyelim ki normal katlayıp kulağınıza yaslamak istediniz. Telefon çaldı. Arkadaşlar, kulağımda da normal bir telefon olduğunu da düşünürsek bunun kullanılabilecek kalınlıkta gayet rahat bir şekilde kulağıma götürüp telefonla konuşabiliyorum. Bence bu en önemli olay. Normal bir telefon olarak, normal bir kamera olarak da kullanabiliyoruz. Yani sadece tablet değil, ben şu an normal video görüşmesi yapabiliyorum. Kendi fotoğrafımı çekebiliyorum. Karşı tarafta kamerayı çekebiliyorum. Normal bir telefon olarak bunu kullanabiliyorum. Huawei başarmış. Son zamanlarda hiç heyecan uyandırmayan telefon piyasasında heyecan uyandıran, değişik, daha önce görmediğimiz bir şeyi bize göstermeyi başardılar. Bunun gibi heyecan verici daha fazla şey kesinlikle görmek isterim. Diyeceksiniz Technopat, bu telefon Türkiye'de satılmıyor. Tamam, merakımızı giderdik. Bize satılan ve alabileceğimiz, bütçemize uyan bir şeyden bahset. Bu da dünyanın en hesaplı Wi-Fi yedi router'ı olduğu iddiasıyla şu an Huawei'nin piyasaya sunduğu, taze taze sunduğu bir router. Bu çok önemli bir şey. Wi-Fi altıyı bile geçmemişken insanlar Wi-Fi yediye zıplama imkanı sunacak ve bunu çok rekabetçi bir şekilde sunacaklar. Bakalım, bunu da incelemek için ya da test etmek için sabırsızlanıyorum ama Huawei'ye gelmişken zaten ağ bağlantısı ve beş G konusunda ünlü olan bu markanın şöyle güzel router'ını da görme imkanımız oldu. Katlanan antenlerini tekrar açayım. Arka tarafını da sizlere göstereyim. Bu Huawei'nin Wi-Fi B E üç modeli. Kutusunun üzerinde zaten bir ton şey yazmışlar ama sizlere de göstereceğim. Buradaki temel özellikler üç nokta altı gigabit dual band Wi-Fi yedi, görselleştirilmiş Wi-Fi analizi ve de aile kontrollerini destekliyor. Yani ev ve ailede kullanılabilecek bir router. Bir de uygulaması var. Mobil uygulama ile birlikte kullanılacak. Mobil uygulama ile birlikte evde ne nerede çekiyor, nerede çekmiyor bunu görselleştirecek. Yani kablosuz ağ konusunda yönetimi kolaylaştıracak. Arkasında da reset tuşu, V P S tuşu.
iki buçuk gigabitlik bir tane Ethernet ve normal WAN, LAN portlarını görüyoruz. iki buçuk gigabit olması da hoşuma gitti. Burada da adaptör girişi var. İncelemeye çok geçmeyeceğim ama Wi-Fi yedi router'ı da bugün görmüş olmak hoşuma gitti. İnsanlara ne tavsiye edeceğiz diyorduk. İnceledikten sonra bakalım tavsiye edebilecek miyiz göreceğiz ama fiyatı çok ilgi çekici. Bir de yine premium bir başka ürün var. Bunda yakında lansmanı yapılacak. Tekrar Türkiye'de Huawei Watch Ultimate ama lansman öncesi biz görmüştük. Bu da ben lüks saat istiyorum, bu lüks saat akıllı saat olsun diyenler için geliştirdikleri muazzam, böyle tuşları kocaman basan, kadranı filan özellikle mekanik saatlerden, lüks saatlerden aynı şekilde ilerleyen Huawei'nin en abartılı saati. Şöyle çevirip açacağım şimdi kelepçesini, sizlere de göstereceğim. Bakın şöyle basıyorsunuz, tık diye açılıyor. Kolunuza şu şekilde takıyorsunuz. Harika ya, ayarlamama gerek bile kalmadı. Baklalara bakıyorsunuz, işte titanyum var, seramikler, ultimate materyaller hepsi bu saatte. Şöyle lüks telefon, şu çevriliyor arkadaşlar. Şunu özellikle acayip güzel yapmışlar ya. Farklı spor modlarını böyle görebiliyoruz. Şu şekilde. Yüzme de var. Derin dalma da var. Her şey var. Tuzlu suya da dayanıyor. Özellikle Watch Ultimate'ın en önemli özelliklerinden bir tanesi derin dalış yaptığınız zaman derin dalışı da desteklemesi. Diğer özellikleri zaten bültende paylaştık ama sizlere şöyle bir ilk bir görünümünü göstermek istedim. Bunun sitedeki yazısından bütün özelliklerini öğrenebilirsiniz. Bilekte de nasıl durduğunu sizlere şöyle bir göstermiş oldum. Kocaman erkek saati, kocaman ağır metal saat ve böyle tuşların basma hissiyatından çevirme hissiyatına kadar her şey çok sert, çok sağlam olmuş. Güzel. Daha zarif saatler seviyorsanız tabii diğer modellere, mesela G T beş, G T beş Pro modellerinin incelemesine bakabilirsiniz arkadaşlar. Ama Huawei şu iki ürünle lüks ve ultra lüksü bizlere gösterdi. Bununla da her eve girmek istedikleri, çok adet yapmak istedikleri ürünü gösterdi. Sizlerle birlikte bugün Türkiye'de, İstanbul'daki Huawei merkezinde bu ürünlere yakından bakma imkanı elde ettik. Kendilerine konukseverlikleri için teşekkür ederim. Bütün görüşler bizim kendi geldiğimiz, gördüğümüz, samimi, etkilendiğimiz anda paylaştığımız duygu ve düşüncelerden oluşuyor. Sitemizde detaylı incelemeleri, makaleleri ve ekstra teknik özellikleri bulabilirsiniz. Bugün bizim için bir deneyim turuydu. Ve bu deneyim turunda özellikle bu Ultimate Design'dan etkilendiğimi, saati de beğendiğimi ve Wi-Fi yediye de ilgi duyduğumu, yani kısacası bugün gösterilen her şeyin bir şekilde ilgimi çekmeyi başardığını sizlere samimiyetle söyleyebilirim. Aksi takdirde İstanbul trafiğinde zaten buraya gün içerisinde gelmezdim. Bu da işin ekstra bir detayı.
Kameradaki Mehmet Ali'ye de teşekkür ediyorum. Birlikte sizlere bunları sunmaya, paylaşmaya çalıştık. Sizler de videolarımıza yorum yaparak, videolarımızla etkileşime geçerek yapay zekayı tetiklesin. İnternette paylaşarak Technopat'a destek olabilirsiniz arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.